Merhaba arkadaşlar, turkmmogames'ten selamlar. Ben ByDemiR06. Bugün sizlere CubeWorld'un ilk bakışını çekeceğim. Start Game'le başlıyoruz. Ben karakter yaratmıştım Human Ranger olarak. Okçuydu işte, yeni karakter yaratalım bir tane sizin için. Hemen döndürelim şöyle. Gördüğünüz gibi Human, Elf, Dwarf, Orc, Goblin, Lizard, Undead, Frogman, Human. Biz Human olacağız arkadaşlar. Ondan sonra Family. Yalnız bunun kız olduğu hiç belli olmuyor. İşte male olalım. Savaşçı, Ranger, Magic, Forge, bu şey Assassin, tamam. Ben bu sefer Magic olacağım. Suratım, daha doğrusu gözlerimin rengi yeşil olacak, bu iyi. Saç stilimiz daha demin güzeldi bu. Ha. Bu tatlı. Nickimiz de ByDemir06 Kit. Ondan burada seçelim. Bless Wind. Arkadaşlar CubeWorld'un bence güzel bir oyun. Hani oyun bakımından Minecraft'a çok benziyor ama bunda Minecraft'taki gibi işte hayatta kalma, creative mod yok. Sadece gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi sadece istediğimi yap, yani toplama falan yok işte arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Daha demin burada bunu gördüm. Evet, onları topladıktan sonra devam edelim. Oyun bence güzel arkadaşlar. Yani tam vakit geçirme. Biraz daha çok hafif bir İngilizce istiyor arkadaşlar. O kadar da çok bir ağır İngilizce istemiyor zaten. Aa, köpek.
Aha, öldürdüm onu. Aha. Aa, ben de alacak zannettim ya. Aa, ne diyor? Bilmem bir şey anlamadım ki. Ha, ondan bacım. M1'e basarak haritayı görebilirsiniz arkadaşlar. Q'ya basarak da can doldurabilirsiniz iksirle. Burada bir şey var. Allah. MP 100 veriyor da ben bunu nasıl alacağım? Ama bunu nasıl alacağım ya? Her neyse. Ben de ilk defa yeni oynuyorum arkadaşlar. Daha demin karakter sadece bir deneme olmasıydı. Neyse arkadaşlar, CubeWorld'dan bu kadar. Oyunu çözdükçe rehber halinde size sunacağım. Elfler, orklar, humanlar, warriorlar olarak. Memosuz kalmayın. Türk Memo'yu unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun. Kaç kaç kaç.
Aha, Ork'u da yendim. Ezik Ork. Evet, anladım, çok anladım. Neyse arkadaşlar, herkese yapamadım. Bu sefer son, cidden son. Şöyle bir kalan. Evet arkadaşlar, turkmmogames herkese selamlar ve saygılar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bizi unutmayın.